İlke T V ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Ahmet Ayvaz. Saatlerimiz on dördü gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. Haberlerimizle başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın çağrılarına rağmen İsrail ordusu Gazze şeridine saldırılarını sürdürüyor. Ezher Üniversitesi ve sivil alanlar hedef alındı. Çok sayıda kişi yaralandı. Ölü sayısı altmış yedi bine ulaştı.
A B D Başkanı Donald Trump'ın saldırıları derhal durdurun çağrısına rağmen İsrail ordusu saldırılarına devam ediyor. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre İsrail ordusunun gece boyu devam eden saldırılarında çok sayıda kişi yaralanırken Gazze'deki Ezher Üniversitesi hedef alındı. Ezher Üniversitesi'ne yönelik şiddetli bombardıman sonucu kampüs binaları tamamen çöktü ve kullanılamaz hale geldi. İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus'un kuzeyinde yer alan Asta bölgesinde yerinden edilmişlerin çadırlarını da hedef aldı. Saldırıda çok sayıda Filistinli yaralandı. İsrail topçu birlikleri de Vadi Gazze'nin doğusunda konuşlanmış zırhlı araçlarından insani yardım bekleyen Filistinlilere ateş açtı. Gazze kentinde ise İsrail savaş uçakları Sabra, Cela ve Selasin mahallelerine ard arda hava saldırıları düzenledi. Tayaran Kavşağı çevresinde Leyf ve Ebu Şahan ailelerine ait binaların hedef alındığı saldırılarda çok sayıda kişi yaralanırken, hedef alınan binalar ve çevredeki evlerde büyük çaplı yıkım meydana geldi. İsrail uçakları ayrıca Gazze şeridinin ortasındaki Megazi kampını da hedef aldı. Saldırıda yaralananlar olurken vatandaşların evlerinde hasar oluştu. İsrail'in Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılarda en az altmış yedi bin yetmiş dört Filistinli hayatını kaybetti, yüz altmış dokuz bin dört yüz otuz kişi de yaralandı.
Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump tarafından hazırlanan Gazze planı için İsrail ve Hamas arasındaki dolaylı görüşmeler başlıyor. Görüşmeye A B D'li yetkililer de katılacak. Toplantı için aralarında Türkiye'nin de bulunduğu sekiz ülke ortak açıklama yaptı.
Turkey, Saudi Arabia, Egypt, Jordan.
A B D Başkanı Donald Trump'ın Gazze planı çerçevesinde İsrail ve Hamas arasındaki dolaylı görüşmeler Mısır'da başlıyor. Taraflar öncelikle İsrail Savunma Kuvvetleri'nin çekileceği bölgelerle esirlerin durumunu ele alacak. Görüşmeler A B D temsilcisi Steve Witkoff ve A B D Başkanlık Danışmanı Jared Kushner'ın katılımıyla gerçekleşecek.
This is a very special day.
İsrail heyetinde Stratejik İşler Başkanı Ron Dermer, Shin Bet Güvenlik Servisi Başkanı ve üst düzey yetkililerin yer alacağı belirtiliyor.
Müzakerelerde Hamas heyetine ise İsrail'in Doha saldırısında hedef aldığı üst düzey Hamas yetkilisi Halil el-Hayya liderlik edecek. Görüşmelerde Hamas'ın elindeki kırk sekiz esirin serbest bırakılması ve İsrail ordusunun çekileceği bölgelerin belirlenmesi bekleniyor. Bu konuların kısa sürede karara bağlanacağı tahmin ediliyor çünkü A B D Başkanı Donald Trump neredeyse toplantının sonucunu açıkladı. A B D Başkanı Trump dün yaptığı açıklamasında İsrail'in ilk çekilme hattını kabul ettiğini duyurdu. Trump, Hamas onay verdiğinde ateşkes derhal yürürlüğe girecek, rehine ve tutuklu takası başlayacak dedi. Trump, Hamas'ı da yine tehdit ederek rehine anlaşmasını geciktirmeye kalkarlarsa bu fırsat ortadan kalkar. Gecikmeye tahammül etmeyeceğim. Herkes adil biçimde muamele görecek ama bu işi hemen bitireceğiz ifadelerini kullandı. Bu toplantı için Türkiye, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Endonezya, Pakistan, Suudi Arabistan, Katar ve Mısır Dışişleri Bakanlarından ortak açıklama geldi. Açıklamada Hamas'ın tüm rehinelerin serbest bırakılması ve uygulama mekanizmalarına ilişkin müzakerelerin derhal başlatılmasına dair önerisi konusunda attığı adımları memnuniyetle karşılıyoruz denildi.
The war in Gaza, we're going to end it.
Öte yandan Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus de sosyal medya hesabından Trump'ın Gazze planına ilişkin paylaşımda bulundu. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü iki yılda barışı güvence altına almaya hiç bu kadar yakın olmamıştık. Bu fırsatı kaçıramayız, çok fazla can kaybı ve yıkım yaşandı dedi.
Sevgili izleyenler, İsrail ordusunun alıkoyduğu Sumud filosundaki iklim aktivisti Greta Thunberg'in gözaltında kötü muameleye maruz kaldığı belirtildi. İsrail güçlerinin Thunberg'i bayrak öpmeye zorladığı da iddia edildi.
İsrail askerlerinin uluslararası sularda el koyduğu küresel Sumud filosu teknelerinde yer alan otuz altısı Türkiye'li yüz otuz yedi aktivist İstanbul'a getirildi. Aktivistler sağlık kontrolünün ardından bilgi sahibi sıfatıyla ifade verdi.
Very aware I have white skin, blue eyes.
Baskınlar ve gözaltında yaşadıklarını anlatan aktivistler, küresel Sumud filosunun yolcularından olan İsveçli iklim eylemcisi Greta Thunberg'ün işkenceye maruz kaldığını ifade etti. Guardian gazetesinin haberine göre İsveç Dışişleri Bakanlığı'nın Greta Thunberg'e yakın kişilere gönderdiği bir elektronik postada kötü muameleye dair bilgi verildi. Hapishanede aktivisti ziyaret eden İsveçli bir yetkili, Thunberg'ün tahta kurularıyla dolu bir hücrede yetersiz yiyecek ve su ile tutulduğunu aktardı.
Intercepted tonight by Israel, which
İtalyan gazeteci Lorenzo Agostino da iki günden fazla süre boyunca temiz su vermediler, her fırsatı değerlendirip hepimizi aşağıladılar. Greta Thunberg sadece yirmi iki yaşında cesur bir kadın aşağılanarak İsrail bayrağına sarıldı ve bir ödül gibi sergilendi dedi.
Gazeteci Ersin Çelik ise Greda'ya çok ağır işkenceler yaptılar gözlerimizin önünde. Greda'ya zulmettiler. Küçücük çocuk daha Greda. Onu süründürdüler, İsrail bayrağını öptürdüler ifadelerini kullandı.
İlhan Ahmet, Suriye'nin yeniden inşası sürecinde çözüm bekleyen meselelere dikkat çektiği bir makale yazdı. Ahmet, Suriye'nin kaderi barışçıl ve istikrarlı bir demokratik gelecek ile olası bir iç savaşa geri dönüş arasındaki dengede asılı duruyor dedi.
آه، يعني بخصوص
Kuzey ve Doğu Suriye Yönetimi Dış İlişkiler Sorumlusu İlham Ahmet, Belçika'nın The Brussels Times gazetesinde yayınlanan bir makale kaleme aldı.
بإمكاني قول
İlham Ahmet, on dört yıl süren iç savaşın ardından Suriye'nin kırılgan yapısının sürdüğüne işaret etti.
حفاظ يعني جميع الاتهامات
Özellikle komşu ülkelerin müdahalelerinin krizi derinleştirdiğini söyledi.
كنا نتعرض لها ككرد في سوريا، وكمشروع إدارة ذاتية دائما تم اتهامنا بالانفصال والتقسيم، وكان هنالك من اتهامات، فهذا الاتفاق أسقط هذه الاتهامات من الآن فصاعدا، يعني من بعد الاتفاق.
Uyarılarda bulunan Ahmet, Suriye'nin kaderi barışçıl ve demokratik bir gelecekle yeni bir iç savaş arasında dengede asılı duruyor dedi. Ahmet'e göre çözüm adresi ise ademi merkeziyetçi bir yönetim modeli. İlham Ahmet, kadınlara ve dini azınlıklara yönelik baskılara dikkat çekerek, kadınlar kanunlarla korunmuyor, sokaklarda tacize uğruyor, kaçırılıyor dedi.
متابعته جدا مهم. أيضا حاليا تم الوصول إلى تشكيل لجان لجان حوارية تناقش تفاصيل هذه تناقش.
Barış ve kalkınma için kadınların karar alma mekanizmalarında yer alması şart ifadelerini kullandı.
نعم، تتحاور حول تتحاور حول
Yazısında yeni bir anayasanın gerekliliğine vurgu yapan Ahmet, bu anayasada bölgelere ve kadınlara yetki verilmesi gerektiğini söyledi. Savunma ve dış politika hariç bölgeler kendi kendini yönetmeli diyen İlham Ahmet, on Mart Anlaşması'ndan bu yana Şam'dan hala bir yanıt gelmediğini belirtti.
كيفية تنفيذها، آلية تنفيذها، بأي آليات يتم تنفيذها.
Ahmet, kimse ayrılmayı tartışmıyor diyerek tüm Suriyelileri temsil eden eşitlikçi ve kapsayıcı bir anayasa çağrısı yaptı.
حاليا نحن في هذه المرحلة، بالتالي من الآن فصاعدا، يعني تقريبا في نهاية هذا الشهر يمكن أن تحدث اللقاءات، وحتى الآن حدثت لقاءات متعددة يا شيخ مقصود بما يخص سد تشرين.
Yeni hükümete zaman vermeliyiz ama zaman kaybetme lüksümüz de yok diyerek uluslararası topluma ve Şam yönetimine çağrıda bulundu.
النقاط.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin Bolu kampında gazetecilerin sorularını yanıtladı. bir Ekim'de muhalefet partilerinin liderleriyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği fotoğrafla ilgili genel başkanların resepsiyona katılması doğal dedi. Özel, meclisteki fotoğraflar ile kimse C H P'yi yalnızlaştıramaz ifadelerini kullandı.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin Bolu'da gerçekleşen milletvekili kampında gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Konuyla ilgili detaylandırmak.
Gündemdeki başlıklara ilişkin değerlendirmelerde bulunan Özel, yeni yasama yılına ilişkin önemli mesajlar verdi.
bir Ekim'de muhalefet partilerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la verdiği fotoğraflar sonrası başlayan tartışmaları değerlendirdi.
Meydanlardaki fotoğraflara baktıktan sonra öyle meclisteki fotoğrafla C H P'yi kimse yalnızlaştıramaz. O fotoğraf karesindeki genel başkanlar bizim on dokuz Mart'tan beri yaşadığımız süreçte Sayın Erdoğan ve Bahçeli dışındaki genel başkanlar. Bizimle dayanışma göstermek için daha ne yapsınlar? Kalktılar partimize geldiler. Sosyal medyadan paylaşımlar yaptılar. Kendi grup konuşmalarında desteklediler. Sayın Erdoğan ile Bahçeli o fotoğraftaki diğerlerine göre daha yalnızdır. Muhalefette kimse bizi ayırmadı, biz de kimseyi ayırmıyoruz.
Kendisiyle mitingden sonra
C H P Genel Başkanı Özel, C H P İstanbul İl Başkanlığı'na ilişkin kırk beşinci Asliye Mahkemesi'nin aldığı kararı da değerlendirdi. Özel, İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk kendi kum havuzunda kayyumculuk oynuyor. Şu anda atadığı kayyumun bir geçerliği yok dedi.
bunlar meclisin pratiğinde bizi o arka odaya, ben kendim
C H P Genel Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olamaması durumunda Mansur Yavaş'ın aday olma ihtimaline ilişkin de değerlendirme yaptı.
Mansur Bey kimsenin yedeği değil. Benim gözümde de öyle değil. Mansur Bey'in kendi gönlünde de öyle değil. Ama Mansur Bey bu milletin gönlünde yeri olan çok önemli bir siyasetçi. İhmal edilemeyecek, yok sayılamayacak bir figürdür. Bunu böyle görmek lazım. Zaman ne getirecek, Mansur Bey ne düşünecek, toplum ne düşünecek, nasıl bir noktaya geleceğiz, o gün gelmediği için bugün o gün değil. Bunları konuşmak o açıdan yersiz ama Mansur Bey ile aramızda bu konuda en ufak bir çelişki yok.
Osmaniye'de uygun koşullarda saklanmayan ve son kullanma tarihi geçti belirtilen tam iki yüz elli bin ilaç ele geçirildi. üç kişi gözaltına alındı.
Yüzlerce adet serum,
Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sağlığı tehdit eden ciddi bir durumu ortaya çıkardı.
bir takım ilaçların olduğu ve bu ilaçların tarihlerinin geçtiği,
Ekipler aldıkları istihbarat doğrultusunda M Ç P, M P ve A Y isimli şahısların ev ve iş yerlerine eş zamanlı operasyon düzenledi. Yapılan aramalarda farklı markalara ait toplam iki yüz elli bin adet ilacın yasal mevzuata aykırı şekilde saklandığı tespit edildi.
bu ilaçların burada muhafaza edildiği,
İlaçların hem son kullanma tarihinin geçtiği hem de uygun depolama koşullarında bulunmadığı belirlendi. Sağlık açısından güvenli olmayan ortamlarda tutulan bu ilaçların piyasaya sürülmeye çalışıldığı değerlendirilirken, olayla ilgili olarak gözaltına alınan üç şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı. Yetkililer vatandaşlara son kullanma tarihi geçmiş ya da kaynağı belirsiz ilaçları satın almamaları yönünde uyarıda bulunuyor.
serum bulundu.
Gökyüzü bu gece bir kez daha büyüleyici bir olaya sahne olacak. Ay dünyaya en yakın konuma geliyor. Bu doğa olayı süper ay olarak biliniyor ve detayları da gelin birlikte izleyelim.
Bu gece gökyüzüne bakanlar alışılmışın dışında bir dolunayla karşılaşacak. Çünkü ay dünyaya sadece üç yüz altmış bir bin kilometre mesafeye kadar yaklaşıyor. Bilim insanları bu olayı süper ay olarak adlandırıyor. Ay normal dolunaylara göre yaklaşık yüzde on dört daha büyük, yüzde otuza kadar daha parlak görünecek. Süper ay dünyanın her yerinden hava koşulları elverişli olduğu sürece özel bir ekipmana ihtiyaç duymadan gözlemlenebilecek. Yılın en yakın süper ayı Kasım ayında, bir diğeri ise Aralık ayında görülecek. Gökyüzü şölenleri iki bin yirmi altıda da devam edecek. Mart ayında Kuzey Amerika, Asya ve Avustralya'nın büyük bölümünde tam ay tutulması, Ağustos ayında ise Amerika, Afrika ve Avrupa'da kısmi ay tutulması yaşanacak.
Evet değerli izleyenler, haber zamanının sonuna geldik. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.